Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün müthiş bir transfer daha yaptık ve artık takımımızın ilk on birimizin son transferi olacak diye düşünüyorum. Alıp alabileceğimiz oyunun en iyi defansını aldık arkadaşlar. Alacağız, aldık daha doğrusu, alacağız değil aldık. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz canlı transferdekiler değil tabii ki de. Yani öyle bir yanılma olmasın arkadaşlar. Onları ne yapalım abi, çöp adam kim bu? Ee, görmüş olduğunuz gibi Van Dijk'ı seksen beş genli olarak geri aldık arkadaşlar. Bizde en son seksen üçtü. Ee, yükselttik, siyahken doksan üçtü arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam. Ve kendisi seksen beş oldu. Tekrardan geri aldık, sattık, geri aldık arkadaşlar seksen beş olarak. Şimdi siyah yapınca kendisi tekrardan doksan beş olarak ilk on birimizde yer alacak arkadaşlar. Yani Sergio Ramos'un veya Koulibaly'nin veya Alaba'nın. Alaba zaten kesin çöp artık, yani çöp değil de e, çöpler kadrosuna yavaştan girmeye başladı arkadaşlar. Yani Koulibaly, Van Dijk gibi isimlerin arasında kaybolacak. Forma şansını biraz zor bulacak. Yedek olacak arkadaşlar. Yani oyuncu değiştireceğimiz zaman kullanacağız Alaba gibi isimleri. Ondan sonra bizde başka kim vardı? Defans. Sol bekimiz vardı, Sandro. Sol bekimiz de arkadaşlar Sandro yerini Cancelo'ya bırakacak. Bu arada Cancelo'yu sizlere şöyle söyleyeyim. Cancelo Bayern Münih'e gitti arkadaşlar. Yanlış görmediysem transferlerde Bayern Münih'e transfer olduğu, kiralık olarak satın alma opsiyonunu gittiğini gördüm. Cancelo arkadaşlar yirmi dörtte oyundan kaldırılacak yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Eğer Bayern Münih'in isim hakkı, takım telif hakları falan alınmazsa D L S tarafından Cancelo oyundan silinecek. O yüzden elinizden geldiği kadar Cancelo'yu kadronuza katmaya çalışın arkadaşlar. seksen dört yendi Cancelo. Yükselttiğiniz zaman doksan dört olacak. doksan dörtlük bir sol bek bence çok iyi. O yüzden Cancelo'yu muhakkak kadronuza katın arkadaşlar. Şimdi bizim sağ bekimiz Alexander Arnold şu an burada yer alıyor. Bir de Hakimi'm vardı bizde. Hakimi'yi yükselttik, ne oldu? seksen sekiz olduydu. Şimdi şuraya Hakimi'yi bir alalım arkadaşlar. Alaba sol bekteymiş bizim. doksan bir ile siyah ama bu adam sarı olmasına rağmen doksan üç arkadaşlar. Buraya da Cancelo'yu koyacağız. Ve Van Dijk'ı da arkadaşlar Sergio Ramos'un yerine bir koyalım bakalım. Ee, Van Dijk neler yapacak arkadaşlar. Eski formundan neler kazanmış, kaybetmiş. Online'da bir deneyelim. Bu arada para kasma serimiz hala devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi yirminci lige düşmüştüm. yirminci ligden onuncu lige geri çıktım ve iki milyon X P'm oldu neredeyse arkadaşlar. Yani iki üç maç daha kazanırsam iki milyon X P'm olacak. iki milyon X P'de e, güzel. Yani bir milyon dokuz yüz kırklarda falan herhalde başladığımızda ortalama altmış bin X P kasmışım. Ortalama e, üç bin altın kasmışım arkadaşlar. Şu an bin beş yüz altmış iki var ama e, bin beş yüz altmış ikinin iki bin küsürünü zaten Van Dijk'a harcadık. Öyle söyleyeyim.
Bir de üç yüz elmasımız var arkadaşlar. Hatırlamıyorum ee, en son başladığımızda ne kadar elmasım vardı? yüz elli miydi? seksen miydi? doksan mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Bakarız ona. Geri dönüp bakarız arkadaşlar. Şimdi onuncu sezondayım. Dün, dünkü videoda ben sizlere söylemiştim. Bakın onuncu sezondan dokuza yükselirseniz yirmi yedi elmas veriyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? onuncu sezondan dokuza bakacağım. Çok kolay yükselebiliyorsam dokuza yükseldikten sonra geri düşeceğim arkadaşlar. on. ondan dokuza yükseleceğim tekrar. Ondan sonra tekrar ona düşeceğim. Tekrar dokuza yükseleceğim. Tekrar düşeceğim. Tekrar yükseleceğim derken yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi elmas devamlı kasacağım. E, baktım onuncu sezondan dokuza zor mu çıkıyorum? ondan on bire düşeceğim arkadaşlar. on birden onuncu sezona çıkmaya çalışacağım. Orada da e, güzel elmas veriyordu yani yirmi beş mi yirmi iki mi öyle bir şey veriyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. O da güzel. Şimdi Van Dijk'ı onuncu sezonda online'da bir deneyelim bakalım. E, bu yirminci ligden onuncu lige kadar kastığım e, şeyleri söylüyorum. Altın, X P ve elmasları söylüyorum arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Van Dijk nasıl oynayacak?
Away victorious.
Amacımız burada Van Dijk'ı denemek olacak arkadaşlar. Yenmek yenilmek çok önemli değil. Tabii ki yenersek güzel olur ama şöyle Van Dijk'ın ayağına bir top değsin bakalım. Van Dijk tekrardan sahalarda görmekten mutluluk duyduğumuz isimlerden birisi arkadaşlar. Güzel bir çalım attık. İçeride Ronaldo var. Ona doğru hadi be. Hadi be. Az kalsın giriyordu. Sergio Busquets pas hatası geldi. Muhammed Salah. Şimdi Ronaldo zımbaladı. Dakika on bir sıfır. Kaçırmaya çalışacağız arkadaşlar rakiplerimizi. Elimizden geldiği kadar rakiplerimizi kaçırmaya çalışacağız.
So far, so good.
onuncu sezondan dokuza çok rahat çıkarsak, bir tane maçımı kaybettim. Bağlantı falan kopmadı. Bildiğiniz kaybettim arkadaşlar ama adamda var ya böyle harbiden acayip şans vardı ya. Anlatamam yani. iki sıfır yenildim o maçta. Ama bakalım. ondan dokuza çok rahat çıkarsak ki rahat çıkacağız gibi duruyor. Dakika on yedi, iki sıfır.
It's a bit lucky, but
Tekrardan ona düşüp on dokuz, on dokuz, on dokuz arası gidip geleceğiz ve çatır çatır yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi elmas kasacağız ve bakalım bu maçı kazanırsak onuncu sezonda kazandığınız karşılaşmalarda online'da X P ne veriyor arkadaşlar?
few centimetres one side.
Onu da görmüş olacağız. Ve ortalama evinizde yaptığınız maçlarda da bir seksen, doksan, yüz altın kadar bir şey kazanabiliyorsunuz. Şimdi Ronaldo yine boş bıraktılar. Ah be, Pepe. Sterling. Çarptı orada bizden bir oyuncu ama önümüzde kalmadı Ronaldo. Evet, oraya atacağını tahmin etmiştim. İki tane Salah karşı karşıya. Ama ikisi de alamadı. Cancelo. Abi Cancelo'yu var ya aşırı beğeniyorum ya son zamanlar. Adamın oyununu aşırı beğeniyorum arkadaşlar. Neymar mükemmel kontrol. Aç kardeşim ortayı. İçeride Ronaldo var. Vur kafayı Ronaldo diyecektim. Vuramadı. Şimdi rakip geliyor Ronaldo ile bu sefer. Koulibaly önünü kapattık Salah.
Önde baskı yapıyoruz ki kapmak için arkadaşlar. Aynen böyle. Muhammed Salah. Şimdi Muhammed Salah pas atacak adam arıyoruz ama bulamadık. Muhammed Salah tekrardan. Ah be, onu atmadıydım ben de.
Possession again.
Hakimi dön bakalım abi. Courtois'a şey Courtois diyorum. Alisson Becker. Alisson Becker bende doksan altı arkadaşlar. Niye sende doksan altı diye soranlar oluyor. Ben bayağı bir önceden aldığım için o zamanlar genleri yüksekti arkadaşlar. O yüzden yükselttik. doksan altıda duruyor. <clears throat> İlk yarı iki sıfır. Dakika on altı on yedilerde öne geçmiştik. Ve aynı skorla ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Bağlantım eyvah. iki sıfırdan yapma. iki sıfırdan bunu yapma kardeşim. Bak iki sıfırdan bunu yapma. Abi böyle bir şey yok ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? iki sıfırdan maçı verdik. Yani bir Hakimi'yi deneyecektik. Gerçi defansa oyuncu gelmedi ki. Yani adam Hakimi oynayamadı bile arkadaşlar. Yani bağlantı koptu. iki sıfırdan beş iki maçı kaybettik. Ya böyle bir şanssızlık var mı arkadaşlar? Görüyor musunuz? Yani anlatamam. Neyse. Şu Wi-Fi'yi bir kapatayım da kendi internetimde bir maç daha yapalım hadi. Tam tadına varamadık. Arkadaşlar bağlantıyı kestim. Kendi bağlantıma döndüm de. Şimdi Neymar'a dört, Ronaldo'ya beş, Messi'ye üç altın bastım. Maçı yarıda terk ettiğim için e, bu kadar altın bastırıyor bana. Sanki benim suçummuş gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz e, Muhammed Salah benim hemen yanımda şöyle dört altın bakın. Pogba üç altın arkadaşlar. Sanki bak Sterling dört altın görüyor musunuz? dört. Van Dijk bir. Defanslar yorulmadığı için onlara fazla gelmiyor. Cancelo dört. Toplamda neredeyse kırk altın dağıttım arkadaşlar. Yani sanki benim problemim, sanki benim hatam suçummuş gibi bağlantım koptu diye oyunculara bu kadar altın bastırıyor ve Beşiktaş diye bir rakibimiz geldi. Bakalım bizi tanıyan bir arkadaşımız mı? Yoksa bir başarılar dileyelim bakalım, cevap verecek mi? Van Dijk, Hakimi ve Cancelo'dan oluşan defansımız arkadaşlar cevabını verdi. Şenol Güneş yazmış. Şenol Güneş'i pek sevmiyorum ya. Neden sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şenol Güneş'i ben severdim. Ee, çok adam ayrımcılığı yaptığı için sevmemeye başladım. Yani kişisel olarak değil. Spor, futbol beyni olarak sevmemeye başladım arkadaşlar. Yoksa kişisel hiç problemim yok. Ee, olamaz da zaten. Ne birbirimizi tanıyoruz, ne herhangi bir huyumuzu biliyoruz. Ama futbol olarak, profesyonellik olarak aşırı adam ayırt ettiği için arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'yi sevmiyor. Tamam ben Fenerbahçeliyim. Ondan kaynaklanmıyor yani bunlar. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe'yi sevmediği için arkadaşlar milli takımdayken falan mesela Fenerbahçeli oyuncuları e, genellikle milli takımı almak istemiyordu. İşte bu tarz adam ayrımcılığı yaptığı için arkadaşlar milli takım bir yere, bir noktaya gelemedi diye düşünüyorum. Sen profesyonel düşüneceksin. Fenerbahçe'de oynuyor olabilir. Adam gerçekten Fenerbahçeli olabilir. Ama milli takım söz konusuysa bence iyi oynayan bütün oyuncuları kadroya katması gerekiyor diye düşünüyorum. E, katsaydı şimdiye kadar milli takımda belki bir ilerleme, Dünya Kupası'na katılma, ne bileyim daha iyi bir kadro, daha iyi bir organizasyon, daha iyi bir takım haline gelebilirdik arkadaşlar.
Ama olmadı neyse. Şenol Güneş muhabbetini burada sonlandırıyorum. Fazla uzattım farkındayım. Biraz maça odaklanalım. Adamı sevmiyoruz dedik. Neredeyse maçımıza yansıyacak. Daha gol atamadık. Adamdan bahsedeceğiz diye. Evet. Van Dijk'ı deneyeceğiz. Van Dijk bir pas. Güzel. Muhammed Salah. Messi'ye gelmedi Sterling. Havadan. Van Dijk geçmez o top. Geçmez. Boy desen var. Post desen var arkadaşlar. Gen desen şu an oyunun en iyi defansı arkadaşlar. O yüzden Van Dijk çok büyük bir hata yapmadığı sürece Cancelo'muz da var ya. Cancelo var ya. Acayip gözüme girdi benim arkadaşlar. Anlatamam yani Cancelo'yu şu an sizlere. O yüzden göstermem lazım.
He's heading the ball forward.
Anlatamam, göstermem lazım yani. Herhalde ilk yarı skorsuz mu golsüz mü ne bitecek gibi geliyor bana yani. Yani son dakikalarda şöyle bir pas atıp Neymar'la şöyle ortaya çıkarıp atar mıyız diyecektim. Onu da atamadık. Taç. Tamam güzel. Durdurdu. kırk birinci dakikada kırk ikinci dakikada niye durdurdu onu anlamadım. Yani oyuncu mu değiştirecek kırk birinci kırk ikinci dakikalarda ya da annesi mi seslendi? Oğlum koş. Kapı çalıyor, kapıya bir bak. Anne bir dakika ya. Online'da maç yapıyorum. Şu an bakamam, durduramam oyunu falan mı dedi acaba? Ne oldu anlamadım. Şöyle bir paslaşalım hocam. Bak Pogba. İyi şutlarım var orada, olmadı. Salah yetişemedi.
Half time then. Let's aim for some goals in the second half.
İlk yarı son düdük geldi. İkinci yarıya hızlıca başlayacağız ama çocuk kapıyı açmaya gitti. Heh geldi tamam. Sucu geldi. Su söylemişler eve. Ya da tüpçü gelmiştir arkadaşlar. İkisinden biri. Bas abi takviyeyi. Bu biraz zorlayacak gibi bizi. Ne var? Sağdan geliyor şimdi tehlikeli. Van Dijk neredesin? Hakimi. Dokun. Üf. Çok güzel dokunma. Sihirli dokunuş. Neymar. İçeride kim var? Radardan baktık. Bir kişi gözüküyor arkalarda. Messi'ymiş o. Ama Messi bacak kadar boyuyla yükseldi. <laughs> Kafayı vurdu ama çerçeveyi tutturamayınca arkadaşlar top yan ağlarda kaldı. Muhammed Salah indirdi kafayla Ronaldo. Çalım deneyeceğim, adam üstüme gelirse vazgeçtim. Sol, sola atacağım. Niye vazgeçtim ki? At çalımını işte. Değil mi? Niye vazgeçiyorsun? Neymar. Ah be, güzel orta gelirse diyecektim. Tam ortaya açıyordum. Adam ayağımdan kaptı. Neymar şimdi sağdan geliyor. Tehlikeli. Güzel pas attı. Mbappe. Topuk pası. Ama bak bir kaparsam buralarda o topuk pasını yediririm birader.
To the opposition.
Tamam, ya kaleci de ya out. Aynen ikisinden biri. Helal lan Alisson.
Let's see
Cancelo'yu çıkarıyoruz arkadaşlar. İyi oynuyor, güzel oynuyor ama yorulmuş, yapacak bir şey yok. Yani yorulduğu zaman çıkaracaksınız mecburen. Hakimi. Hakimi güzel pas.
finds his teammate.
Messi. Kafayla indir Sandro'cum, yeni girdin. Enerjinin dolu olması lazım. Neymar sıyrılamadı ama balamala önünde kaldı. Açtı ortayı Ronaldo. Bir kafa gelir mi, gelmedi. Pogba. Şimdi pas. Messi. Tekrar Pogba'ya. Güzel paslaştık ama olmadı. Sterling. Pogba. Güzel pas. Sterling. İyi vurursun oralardan.
Into the goal kick.
Tüh, Allah be.
Nereden iyi vurursun dedim ya. Keşke pas atsaydım. Dakika yetmiş dört olmuş arkadaşlar. Hala sıfır sıfır. Ama Van Dijk'ı almamız güzel oldu. Amacımız burada Van Dijk'ı aldığımızı ilan etmek ve Van Dijk'ı denemekti. Of. İşte Hazard. Evet. İşte bu be. Dakika seksen. Eden Hazard tekrardan sahnede. Eden Hazard izletmeyelim hadi, ayıp olmasın. Aslında izleyesim geldi bir anda. İzlemedim. Keşke oyuncu değiştirseydim ya. Adamlar yoruldu, koşamıyor arkadaşlar. Hakimi. Geriye kaleci Alisson. Direkt. Ronaldo indir. Sterling kaldır. Bir şeyler yapın abi. İndirin kaldırın. Oradan deneyeceğim. Ronaldo. Uhuhuhuhu. Dakika seksen yedi Ronaldo. Gelişine öyle bir oturttuk, izliyoruz. Bu sefer izliyoruz. Sterling burada. Güzel paslaştık. Ronaldo ayağını alır almaz. Mükemmel gol be. Kalecinin solundan, kendisinin sağından, diğer oyuncuların üstünden, bilmem neyin altından derken topu kaleye sokmayı başardık arkadaşlar. Şimdi Ronaldo tekrardan. Yine uzaktan deneyeceğim. Ronaldo çaprazda bu sefer, ah be, yaladı. Yaladı yaladı, çerçeveyi tutsa var ya o da girecek. Durdurdu gidiyor arkadaşlar. Güle güle diyelim hep birlikte. Yazalım hadi güle güle. Aa, bastı lan. Son saniyeyi görecek. O son düdüğü duyacak arkadaşlar. Eyvallah kardeşim, eline koluna sağlık. Bir tane daha atayım ama bırak da. Ronaldo. Ulan bırak şuradan deneyeceğim ya. Vurduydum aslında da. Eyvallah, eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Bizi gördü, ismimizi gördü o. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu arkadaşımız yorumlara yazarsa e, bir videoda koyarım yorumunu. Güzel maç oldu. Luka Modric adamın oyuncusu, e, maçın adamı seçilmiş. Eline koluna sağlık diyoruz. Ronaldo ile attığımız güzel bir gol var. Bir tane bağlantımızın koptuğu için kaybettiğimiz e, şey var. Neydi o? Talihsiz bir maç var. Turkcell'den de mesaj geldi arkadaşlar. Reklam gibi oldu aynı. <laughs> Neyse, güzel maç oldu. Van Dijk almamız da güzel oldu. Valla Van Dijk almamıza çok sevindim. Van Dijk bana daha önce zaten birkaç kere denk geldi arkadaşlar. Canlı transfere de. Ben de o aralar para yok. Hepsini harcamıştım ya geçenlerde. O yüzden para olmadığı için Van Dijk alamamıştık ve şu an para kasma, X P ve elmas kasma taktiğimizle birik-, biriktirmiş olduğumuz parayla da Van Dijk kadromuza tekrardan seksen beş gen olarak katıyoruz. Güzel maç oldu. Elinize kolunuza sağlık. Sizlerin de arkadaşlar like atanlardan bahsediyorum. Yorum yazanlardan bahsediyorum arkadaşlar ve bu videoyu tıklayıp izleyenlerden bahsediyorum. Hepinizden bahsediyorum. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.